Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Tekirdağ'dan sesleniyoruz. Yanımızda moda evi alanında faaliyetlerini gösteren İlknur Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. İlknur Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Duygu Hanım. Siz de hoş geldiniz Tekirdağ.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İsmim İlknur Manay. 35 yıldır bu sektördeyim. Haute couture çalışma yapıyorum. Eğitimimi, moda tasarım eğitimini İzmir'de aldım. Kendi şehrime, kendi bölgemde, kendi halkıma hizmet etmek için buradayım.
Peki İlknur Hanım, buradaki tasarımlarınız neyin üzerine, ne tür faaliyetler sağlıyoruz?
Çoğunlukla Tekirdağ'da gelinlik üzerine ama özel dikime dayalı bir kadın bedeninde şekillenebilecek her şeyi dikiyorum. Yani döpiyes, pantolon, etek, aklınıza gelebilecek her şey.
Tamamen giyinebileceğimiz her şeyi siz burada tasarlıyorsunuz. Peki İlknur Hanım, sizlere ulaşabilmeleri için izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tekirdağ Eski Bedesten sokaktayız. İlknur Manay Moda Tasarım Instagram hesabımızdan takip edebilirler.
Peki son olarak kadınlarımıza özel günlerindeki yaptığınız bu muhteşem tasarımlarla ilgili onlar da gelip seçim yapacakları zaman ne tavsiye edersiniz, ne söylemek istersiniz?
Kadınlarımızın biraz tasarımcıya kendilerini bırakmaları gerekiyor. Yani kumaş konusunda, model konusunda biraz güvenirlerse istediklerinin çok daha üstünde muhteşem modeller çıkartırız.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli tavsiyeler ve bilgiler için İlknur Hanım. Bir sonraki durağımızda da görüşmek üzere diyoruz değerli seyircilerimiz. Hoşça kalın.